Merhaba. Ee, bugün bir oyun tanıtacağım size. Apsolit. Apsolit İsmail. Arkadaşım İbrahim Barulay'ın e, dünyaya getirdiği bir oyun. Var olsun. Ee, severek izledim. Ben yine izledim. Ee, herkesin de izlemesini, gidip görmesini isterim. Ee, bugün oyun hakkında bir yazı okudum. Hakkı Yüksel, Seda İstifçiel'in bir sitesi, siteyi şu an hatırlamıyorum, özür dilerim. Ee, orada e, Erika Fischer-Lichte'den Performatif Estetik kitabının yazarıdır. Çok önemli e, biridir. E, niçin performans yaparız biz? Den yola çıkıp tiyatro tarihini e, bölümünü açan falan Almanya'da bir e, akademisyen. Yazıda şöyle diyor. Absolit'in en önemli dekoru aslında sestir. Barulay sesi estetik bir malzeme olarak kullanır. Erika Fischer-Lichte sesin sosyokültürel bir kod taşıyıcısı olabileceğini ileri sürer. Sesin rengi, aksanı, dili, sınıfsal, etnik, cinsiyet temelli kimlikleri taşır. Hangi sesin merkezi, hangisinin marjinal olduğuna dair ideolojik sınırlar çizer. Oyunun genelinde ses unsuru aidiyetin ve dışlanmanın taşıyıcısı olarak politik bir işlevdedir. E, dahilerini bulamayan e, bir e, halk, erken yaşta dahilerini bulamayan bir halk e, çok şey kaybeder. Çünkü kendine doğal olarak, o armağan olarak verilmiş bu dahilik e, hali e, normal insanın bulabileceğinden çok hızlı bir şeyler bulur ve hayata e, çok e, faydalı olabilir. Böyle bir çocuğun hikayesi. Apsolit. Apsolit mutlak duyum demek. Vasıtasız duyuyor frekansları, sesleri. İşte siz de belki böyle bir çocuktunuz, böyle gören bir çocuktunuz, böyle duyan, işte koşan, anlatan, başka meziyetleri olan e, bir çocuktunuz. E, gidip e, İsmail'in, Apsolit İsmail'in nasıl yok olduğunu e, görmenizi isterim. Gidip Barulay'ın tutkusunu görmenizi isterim. Ben bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü işte yüreğine sağlık, küreğine sağlık falan demektense e, bir izleyici olarak da kendimi ortaya koymak e, Bir şeye, iyi bir şeye işaret etmek istiyorum. E, lütfen e, Apsolit'i, Apsolit İsmail'i, Barulay'ı, Barulay'ın arkadaşlarını yalnız bırakmayın. Muhtemelen de bu oyun Fısıltı gazetesiyle çok yayılacak, çok iyi olacak. Ee, izlemenizi isterim, öneriyorum. Apsolit, Apsolit İsmail. Ee, Barulay'ı takip edin, izleyin ne yapıyor, ne ediyor. Ee, diyeceğim o ki çok güzel bir şey yaratılmış. Ee, bunun takibinde olalım. Bay bay.